Merhabalar, ben Ayşegül Eroğlu, Arose Güzellik Merkezi'nde güzellik uzmanıyım. Burada bugün sizlere merkezimizde ne işlemler yapıldığını bir bir göstereceğiz. Burası cilt bakım odamız. Burada kişiye özel hangi cilt tiplerine uygun olarak cilt bakım ürünlerimizle kendilerini konforlu bir alanda cilt bakımı sunuyoruz. İki ayrı lazer odamız bulunmaktadır. Burası lazer odamızın birincisidir. Diyot lazer alanında en iyi yüzde doksan beş oranında dökülme sunan hizmet sunuyoruz. Bu odamızda bölgesel incelmede en üst seviyede çalıştığımız bir programla E M S Compound Pro ile bölgesel incelmede en üst seviyeye ulaşıyoruz. Bu odamızda üstün Alman teknolojisine sahip orijinal VacuActive ve Rollshape cihazlarımızla sizlere bir ay içerisinde mükemmel sonuçlarla zayıflama sunuyoruz. Başlıklar dört yüz gram çıktı. <laughs> Bugün Selçuk Bey ile VacuActive, Rollshape ve E M S cihazlarımızı nasıl kullan-, kullanıldığını, aynı zamanda da bir ay içerisindeki sonuçlarımızı belli edeceğiz. Ee, biz bir ay içerisinde beş ila sekiz kilogram arasında garanti sunuyoruz. Bakalım inşallah kendileri de programımıza uyarsa sonuçlarımız güzel olacak. Burada kilometremizin hızını ayarlıyoruz. Rampamızı ayarlıyoruz. Isımızı yükseltiyoruz. Kişinin sağlık programına göre herhangi bir sağlık problemi yoksa ona göre programımızı ayarlayarak sonra ozon ve kolajen sensörümüzü açıp danışanımızı alçak basınç ortamında yürümesini sağlıyoruz. Burada kalori açığı oluşturarak e, yağ yakımını başlatıyor ve zayıflamasını sunuyoruz. Şimdi sıra Roll Shape'de e, lenf sistemimizi çalıştırarak hem bölgesel incelme hem selülitlerimizden kurtarma, aynı zamanda kan dolaşımımızı hızlandırarak yağ parçalama işlemini başlatıyoruz. Evet.
E M S Compound bölgesel incelmede alanında en güçlü cihazdır. Burada dört ayrı başlığını çalıştırarak yüksek kas tutuşu sayesinde hem kaslarımızı kas kaybetmeden zayıflamamızı sağlıyoruz. Radyo frekans özelliği sayesinde yağ yakımımızı başlatarak kas kaybetmeden incelmemizi sağlıyor. Şimdi çalışmamızı yapalım.
Şöyle tutayım.